YouTube üzerinden ana sayfayı siyah tema nasıl yapabilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle bu işlemi telefondan gerçekleştirmek için telefondan YouTube uygulamasını açtıktan sonra profil resminizi tıklayın ve sonrasında ayarlar butonuna tıklayarak devam edin. Açılan sayfada genel sekmesine tıklayın. Daha sonra görünüm seçeneğini seçin. Cihazınızın koyu tema ayarlarını kullanmak için cihaz temasını kullan butonuna veya YouTube uygulamasında açık tema ya da koyu tema butonlarını göreceksiniz. Buradan size uygun olan seçimi yaptıktan sonra belirtmiş olduğunuz, yani seçmiş olduğunuz tema anlık olarak işlenecektir. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak sizler de YouTube arayüzünün tema rengini değiştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.